Herkese merhaba arkadaşlar. Karla karışık yağmurlu bir Ankara gününden hepinize sevgiler, saygılar. Ankara'ya yaklaşmış bulunuyoruz. Şöyle kısa bir video çekmek istedim. Gerçi telefon kamerasından kar yağışı pek görünmüyor. Yeni başladı bu arada. Dün gece yağdı mı bilmiyorum. Aksaray tarafında bayağı bir yağmış. Az önce başladı, yaklaşık bir 10 dakika önce falan. Gitgide şiddetini de arttırıyor, lapalaşmaya başlıyor. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Yaklaşık bir 80 kilometre falan bir yolumuz var diye tahmin ediyorum. 70-80 arası. Gaziantep'ten çıktık bu arada. Dün gece 11-12'ye kadar bir sürüş yaptık. Adana'yı çıkarken Pozantı tarafında kar yağışı başlamıştı. Gece olduğu için, hava sıcaklığı da bayağı bir düştüğü için devam etmedim. Öğleye doğru yola tekrar çıktım. Şu an saat 16:20. Gölbaşı'na bir 20 kilometre falan kaldı sanırım. Günlerden cumartesi. Yükümüzü sağ salim teslim edersek yarın pazar. Yarın biliyorsunuz çoğu yer tatil. Depolar kapalı. Hayırlısı bakalım. Bu arada kanala çektiğim ilk video diyebilirim. Daha önce birkaç video çekmiştim ama o videolarda kendimden falan bahsetmemiştim. Hiç konuşmamıştım. Bu da böyle ilk videomuz olsun. Durumlar bu şekilde.
Ankara bayağı bir soğuk. Burada yaşayanlar Allah yardım etsin. Gerçekten kışın Ankara harbiden çok soğuk. Bir tane tırcı abimiz yolda kalmış sanırım. Dörtler yanıyor. Hemen şöyle sola geçelim de. Bu arada videoyu telefon kamerasıyla çekiyorum. Şu an kamera açısı bana iyi görünüyor ama size nasıl görünecek bilmiyorum. Geniş açı çekiyorum şu an. Normal açıda bayağı bir dar görünüyordu. Seste bir problem var mı bilmiyorum. Deneyeceğiz. Harici bir mikrofonda bulunmadığı için şimdilik böyle idare edelim. Gerekirse harici mikrofonla çekim yaparız. Bakalım, bir deneyelim bakalım nasıl olacak, nasıl bir sonuç ortaya çıkacak, ben de merak ediyorum. Bu arada silecek dönüşte dönerken ileri giderken problem yok ama geri kapanırken bir ses yapıyor. Camda çok fazla ıslak değil. Kar yağdığı için sanırım. Kar da gitgide şiddetini arttırıyor ama önce yağmurla karışık başlamıştı. Şimdi yağmur yok, kar yağıyor. Camda gezen kar, buz parçacıklarını görebilirsiniz. <laughs> Az önce buraya gelmeden Şerefli Koçhisar çıkışında bir 45 dakika bir molaya durdum. Orada hiçbir şey yoktu ama soğuk bir hava vardı. Yani bildiğimiz kar havası. Kuru bir ayaz vardı orada, soğuk vardı. Belki orada da başlamıştır kar yağışı. Durumlar bu şekilde. Sanırım bu sileceği değiştirmem gerekecek. Dönüşte sıkışıyor sanırım, ondan ses yapıyor. Şu an aklıma konuşacak bir şey gelmiyor. Hani o yüzden ne anlatsam bilemiyorum. Sormak istediklerinizi yorum olarak alta yazabilirsiniz. Benimle ilgili olur, işle ilgili olur. Olur yani bir şeyler sormak, öğrenmek isterseniz. Onları da cevaplamış oluruz. Gittikçe bir de sis çökmeye başladı. Geri geçelim şeridimize. Şu abiyi de bir sollayalım.
Umarım kameranın açısını da beğenirsiniz ama şimdilik telefon kamerasıyla çekiyorum dediğim gibi. Geniş açıyla bayağı bir güzel görünüyor. Da bence belki ses biraz az gidiyordur çünkü telefon benden biraz uzakta. Onu da bir şekilde hallederiz. Ağaçların üzeri bembeyaz olmaya başlamış. Çam ağaçları. Güzel görünüyor.
Yollar iyice sis çökmeye başladı. Kar taneleri de sulanmaya başladı sanırım. Yağmurla karışık devam ediyor. Daha yolda henüz bir şey yok. Olmasın da zaten. Akşama doğru sanırım bu kar yağışı iyice şiddetini arttırır. Tutmaya başlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yollardayız.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aklınıza takılanları, merak ettiklerinizi, bilmek istediklerinizi veya bahsetmemi istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.